Burayı çok yüksek yaptık ya. Kıyı var burada. Burada kıyı yok. Mesela buraya şunlardan yapabiliyor muyum? Daha açılmamış ki. 5000 nüfus diyor. Şurası dolduğu zaman 5000 olur bu arada nüfusum. Peyzaj yapıyorduk en son. Ağaçlı meydan. Nereye yapalım? Buraya bir tane ağaçlı meydan yapalım. Şöyle koyalım. Sonra başka neyimiz var? Şişme Şato Parkı. Çocuk Parkı. Üf, botanik bahçesi. Botanik bahçesini şöyle... Ulan bu araya sıkıştırsak çok güzel şeyler olacak da sıkıştıramıyoruz. Botanik bahçesini şöyle hemen diğer şehirle buranın bağlantısının arasına yerleştirdim. Yapıştırdım. Okey. Süper. Nereye gidiyorsun? Merve Akman. Mersin apartmanında oturuyor. Nereye gidiyor? Ağaç imalatına. Peki oraya giderken gerçekten bu yolu mu kullanıyoruz Merve Hanım? Merve Hanım sanırım navigasyonunuz bozulmuş. He? Aa, Merve Hanım'ın navigasyonu bozulmuş. Ben buradan yol vermedim. Buradan bir tane yol verirsem. Tamam. Akıyor değil mi trafik? Trafikle alakalı herhangi bir problemimiz yok. Yok, sıkıntı yok. Mağazaya mı gidiyor? Ha, öyle miydi? Yanlış gördüm o zaman. Merve Hanım'da bir problem vardı, evet. Merve Hanım'ın sıkıntıları var. Şuraya ev yapmayın. Daha doğrusu şuraya işleri yapın ya. Botaniğe, aha işte kasap oldum. Petrol sanayisi uzmanlığı. Zengin olduk. Zengin olduk chat. 2023 geldi ve zengin olduk şu anda. 2000, evet bak bizde petrol vardı, onu çıkarttırmıyorlardı. 2023'te petrol sanayisi uzmanlığı geldi, hadi bak. Aha, ağaçlı yollar geldi. Tamam, yollarımızı ağaçlı yollarla değiştireceğiz ama onun için bize bayağı para lazım.
İtfaiye geldi. Büyük itfaiye istasyonu. Emniyet müdürlüğü geldi. Petrol santrali, hastane. Bak sağlık ocağı vardı, hastane, balıkçı iskeleleri falan. Jet ski kiralama, jet ski göster, kaykay alanı, plaj voleybolu. Allah'ım neler neler. Gezi otobüsü istasyonu, istihbarat teşkilatı. Ananı avradını ben. Oğlum bu yoktu lan. Yeni aldığımız DLC'lerle gelmiş. Bak bu da yoktu. Tıbbi laboratuvar, istihbarat teşkilatı. İstihbarat teşkilatı ne lan? Aa, yeni gelmiş bu. Oha, bu ne kadar ne ki bu? İstihbarat teşkilatı bölgenizde bilgi topluyor ve toplu gözetim uyguluyor. Yüksek profilli güvenlik önlemleri için gittikçe artan bir ihtiyaçla birlikte Merkezi Polis İstihbarat Ajansı'na CPI'miş bunun şeyi. Genel ve gizli operasyonlar verebiliyor. Şimdilik buna ihtiyacım yok. Emniyet Müdürlüğü bana yeter. Hapishane falan yaptığım zaman lazım olacaktır diye düşünüyorum. Buraya üniversite koyacağız. Polis koymayalım. Abi peki hemen şuraya bir tane polis istasyonu yapıştırmadım mı? Galiba yapıştırdım şunu şuraya. Ya şu binalar ne zaman açılıyor? 7500 müydü? Ha, buraların çok seri dolması lazım. Buraları doldurmamız lazım. 7500 yapayım. Yüksek yoğunluklu konutlar açacak. Bak bunlar tek katlı ya. Birazdan yüksek binalar gelecek. Buraları yüksek binalar yapacağım zaten. Şu an bu yaptığımız binaların pek bir önemi yok. Burası üniversite olacak. Şu alanı da komple ticari alan. Üniversite öğrencileri. Burası özel üniversite. Burada para harcasınlar. Harcayın lan. Para harcayın lan. Harcayın lan bütün paranızı. Toki aynen, Toki geliyor, Toki. Güzelim sahili falez ya. Kankam koyamıyordum ki, yolu koyamıyordum. Yaparız. Tekrar sahil yaparız burayı. İnşallah. Amin. Yani umut ediyorum ki yaparız. Ya paramız böyle milyonlara çıkacak zaten. Milyonlara çıktığı zaman hallederiz. Merak etme. Ne diyor? İşçi yok diyor değil mi? Yeterince işçi yok. Ama yani ne demek yeterince işçi yok beyefendi? Burada bu kadar nüfus. Gelir gelir, işçi gelir. Dert etmeyin, işçi vardır. O değil ama. Ananın daha bozdu. Tamam. Şimdi petrol geldi de ben yukarıya alabiliyor muyum? Alamıyorum hala. Anlek.
Ben buraları da orman sanayisi yapalım. Çünkü nüfus çok artacak birazdan. Ondan dolayı da sanayi talebi olacak. Tamam. Şimdi burayı bu kadar büyüttük ama ve lakin şöyle bir sıkıntı çıkacak birazdan ortaya. Çok fazla mal üreteceğiz ve bu malları bizim yurt dışına falan satmamız gerekecek. Çünkü şuradaki dükkanlar yani ne kadarını satabilir şuradaki dükkanlar? Bir tane daha çöp koyacağım. Tamam. Yani işçi probleminizin olmaması lazım. Şu anda öküz gibi nüfus var. Buralar büyük binalarla dolduğu zaman daha güzel olacak. Barış Özcan'ı izledim, evet. Çöp yakma al. Çöp yakma yok ki. 7500'de. 7500'de bayağı bir şey olacak ya. Burada ne açılmıştı? Hastane açıldı. Bu ne? Ambulans helikopteri. Bu ne? Jimnastik ve spor salonu. Öf. Ama 120.000 TL olması daha da öf. Topluluk havuzu 75.000. Bu ne? Şato mu? Yoga bahçesi. Vay. Yoga bahçesi mi? Çöpler birikti. Abi ya şuradaki şeyler yetişmiyor buraya.
Bütün çöp kamyonları oraya gitti bu arada. Allah. Çok sildim.
Bağlı herhalde değil mi? Aynen. Tamam. Ding ding sesleri de peyzajdan dolayı evlerin kalitesi artıyor. Bak şurada seviyesi var evin. Seviye artıyor. Evin tarihi binalar ne lan? Tarihi bir bina hala sağlam olabilir. Ancak görsel görünümünü koruyacak. He? Ha, böyle kalıyor galiba. Hiç değişmiyor bina. Çünkü upgrade'lendiği zaman binaların tipi değişiyor. Anladım. Anladım. Outstone 3'te göndermiş. Tam işçi yok. Sorunu için toplu taşıma götürmen lazım oraya. Otobüs gibi ben yapmıştım olmuştu. Tamamdır. Sıkıntı yok zaten bağlan. Ya, yok bir tane sadece. Yok yok gidiyorlar ya. Gidiyorlar. Siz şerefsizliğinden o da bak gitti. Teşekkür ederim. Atom 3'te göndermiş. Tekrardan iyi yayınlar. Geri dönüşüm binasına veya herhangi bir yere Eşref adını verebilir misin? Teşekkürler. Tabii ki. Eşref geri dönüşüm merkezi oldunuz bir anda. Kolsuz Kral of Eagle 100 bit. Bu yeni mahalle külota benzemedi mi? Böyle bakınca evet. Doğru. Beyaz dede donu oldu burası. Doğru dedin. İyi dedin kral. El Grande 3 lira. Merhaba arkadaş. Bir yere de El Grande dersen sevinirim. Burası Öcü'nün mezarlığıydı. Diğer geri dönüşüme de El Grande geri dönüşüm merkezi oldu. Tamam. Ağaçlı meydana talibimmiş Sekon. Sekon ağaçlı meydan neredeydi lan? Şurada bir yerdeydi. Dur ağaç göremiyorum. Ağaç, ha şurada. Sekon ağaçlı meydanı. Onun dışında kaçırdığım Experience Player 13 ay. Çok teşekkür ederim efendim. Hoş geldiniz. Tamam. Tamam, nüfusumuz 6500 oldu. Hala konut talebi nasıl olabilir? Bunlar ne diyor? Yeterince müşteri yok. Öbenin örekesi nasıl müşteri yok ya? Aa bak eğitimli artık arıyorlar. Eğitim ne durumda burada? Lise durumu nasıl kötü olabilir ya? Bir tane daha lise koymam lazım. Bir tane daha lise yapalım. Şura önemli değil. Burası böyle kalacak. Burası eğitimsiz kalacak. Çünkü sanayide eğitimsiz işçi lazım. Gördüğünüz gibi. Abi bir toplu taşıma yapalım o zaman artık. Ama ne yapalım? Taksi var. Otobüs yapacağım mecburen.
Mecburen otobüs yapacağım ama sonrasında bu otobüsleri kaldırmam gerekecek. Çünkü trafik istemiyorum. Monoray sistemine geçeceğim. Yolların üstünden trenler gidecek. Şimdi. Otobüs, tren garı burası şey otobüs neydi lan bu? Biyoyakıt otobüs istasyonu. Bir de bu ne? Otobüs garı. Otobüs garı koyalım buraya.
Selamünaleyküm chat.
Otobüslerimiz sanayiden çıksın.
Prime duydunuz mu?
Tamam şimdi durak. Yeni hat oluşturalım. Abi şimdi baştan başlayalım. Şuradan gelsin. Ya da buradan gelsin. Dur. Bunu koyma. Şöyle sırayla her sokağa bir tane durak koyalım. Şurada buraya koyalım. Buraya. Otobüsle gitsinler işlerine de var. Ne yapalım? Tamam. Tamam, bu şehri dolaşacak. Bir de şöyle yapalım. Tamam, bu da sanayiye bağlayacak buradan. Tamam, şimdi sanayi durakları.
Okey. Nereden başlamıştı bu? Bitir. Evet, sanayide hiç sıkıntısı kalmadı galiba. Otobüslerimiz nerede? Otobüs. Aha. İzleyelim bakalım. Allah, kaç tane otobüs lan bu? Çok otobüs değil mi sanki bu? Otobüsler baksana, burayı tıkadı bile anasını satayım. Ama birazdan şey olacak burası. Kendine gelecek. Otobüsler bir başlasın seferlerine. Hepsi aynı anda çıktı çünkü şimdi. Tamam, buradan sonrasını akacak herhalde. Yolcu yok. Ama dur, şehre daha gitmedi. Tamam. İşçi sorunu kalmadı en azından. Sanayinin içine o kadar durak eklemeseniz keşke. Zaten geçici olarak ya o. Dediğim gibi şu mont nerede o? Onoray. Heh, 10.000 nüfusa ulaşmamız gerekiyor. Taksi var. Çift katlı otobüs var. Bu şey tur otobüsü ama. Tramvay var aslında da tramvay yine trafik diyecek ki. Şunu upgrade diyebiliyor muyum bununla? Ne oluyor upgrade deyince? Ortadan mı gidiyor lan o tren? Yok, bunlar da trenle aynı yoldan gidiyorlar. Olmaz. Okey. Olmaz şimdi. Monoray yaparız ya. DLC, bütün DLC'ler var. Rayboss 23 ay olmuş. Yaklaşıyor, yaklaşmakta olan seviliyorsun demiş. Çok teşekkür ederim efendim. Hoş geldiniz. <clears throat> Playlist değiştireyim. Aha da 7500. Tamam, bir tane daha alan alabiliyorum. Metro açıldı. Oh, tamam, metro yapacağız. Başka ne açıldı? Yüksek yoğunluklu falan filan geldi. Zeppelin geldi. İş yerleri geldi. Tamam. Tamam, şuraya iş yeri bölgemizi artık yapabiliriz. İş yeri bölgemizi daha simetrik yapacağım. Çünkü daha resmi bir mekan olacak orası. Şimdi. Şöyle yapıyoruz. Burayı siliyoruz.
Burayı hatta siliyoruz. Sonra burayı baştan yapıyoruz. Sonra şu an battık bu arada. Bir kesimlerini sil. Kenarları şöyle kaldır. Tamam. İçerisi komple. Dur şurayı da içeri yapacaktık. Okey. Sonra burayı da komple içeri. Tamam. Get out. Nüfus bitti. Save mi alayım? Gerek yok. Mitom bana da bir yer ayarlasana. Seni yerim, iyi oyunlar balım. Kaan'cığım seni hemen basketbol sahamız var elimizde. Kaan Demir basketbol sahası. Elektrik yok diyor ama gelecek. Yok diye bir şey yok. Gelecek. Geldi. Baksanıza şu binalara. Apartman. Toki geldi. Toki. Hadi bakayım. Allah. Ne yağmur yağdı ya. Dinamik hava koşulu olmasın abi. Yayın piksel piksel olmasın. Geldi geldi. Cehennemin dibi mi nerede? Kankam o aşağıda göremiyoruz. Onu sen tarif edeceksin. Yasin 5 lira göndermiş. Abi oradan istediğin yerin adı Yasins olabilir mi? Yasin ise Yasins. Basketbol sahası. Şu basketbol sahası senin. Aha hırsızlık oldu. Yasin girdiler sana Yasin. Yasin daha... Aha tamam çıktılar. Daha yeni yaptıydıktı. Oğlum burada emniyet müdürlüğü var. Yanında karakol var. Nasıl soydular seni Yasin? Yasin bana bunu söyle Yasin. Seni nasıl soydular Yasin? Ömer Kara, Mito adamın dibisin. Videolarında çok samimi ve içtensin, böyle devam et, seviliyorsun demiş. Çok teşekkür ederim efendim. Hoş geldiniz. Salman Gur 9 ay olmuş. Merhabalar. Dressy Fern 4 ay olmuş. Bana bir yer sal be. Sana nereyi salayım? Aha. İtfaiye binası. Söndürürsün yananları. Dressy Fern. Hayırlı olsun. İşi yok. Oğlum. Param var mı? Var. Nerede lan o otobüs garı? Git buradan.
Şimdi. Metro nerede? Burada. Bir saniye. Bunları tek tek mi sileceğim ben ya? Şu durak olayı çok sıkıntı bu oyunda. Bu kadar çabuk olacağını bilseydim hiç yapmazdım ya. Kaldı. Diyor. Sayılır. Almost there. Tamam. Şimdi. Metro. Dur lan, ne yaptım? Heh, tamam, metro. Seni de gönderelim. Metroya param yeter mi bilmiyorum. Yeter herhalde. Petrol için yukarıya almam lazım ki alacağım birazdan. Bekleyin. Şimdi iki tane durak yeter buraya diye düşünüyorum. Bir tane şöyle şuraya. Bir tane de yukarıya. Tamam. Buraya 3-4 tane durak yapmam gerekecek galiba. Bir buraya. Bir buraya yapalım. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Aslında altta da yapsam mı metro? Gerek yok. Çünkü zaten buraya şey yapacağım. Tamam. Metro hattımızı bağlayalım. Alt tarafa zaten birazdan iş yeri bölgesi yapacağım için oranın burayla işi olmayacak. Tamam da bir de bunun duraklarını yapacağız. Bir de bunun tam tersi istikamete gidecek. Tamam. Metro tamamdır. Metro çalışmamız tamamlanmıştır sevgili halkım. İstediğiniz gibi metroyu kullanabilirsiniz. Bakalım metrodan giren çıkan olacak mı? Evet, bir tane giren gördüm. Evet, metroyu kullanıyor insanlar.
Metro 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 koş koş koş. Şu anki şarkının adı ne? Gortoz Eran. Spotify'dan şeye bakabilirsin ya. Epic playlist'te. Mirasum 4 ay olmuş. Türkiye'nin şu ücra köşesinde gecelerime yoldaş olduğun için teşekkür ederim Mitom. İyi ki varsın lan oğlum, iyi ki demiş. Ben teşekkür ederim efendim. Beni tercih ettiğiniz, izlediğiniz için. Gecenizi birazcık keyifli hale getirebiliyorsam ne mutlu bana. Mali Cici 3 lira. Selam Mito. Daha önce de yazdım, kaçırdın, okumadın. Modlar ve davranışları konusunda bir sıkıntı, ilgilenir misin? İyi yayınlar. Şerefsiz modlarım. İlgilenirim neymiş? Mali. Aa çıktılar. Aa köpek de binmiş. Aa bak. Diyor ki bak. Kim bu? Dur. Bakalım. Tolga yanındaki kim? Merve. <laughs> Lan Tolga. Ulan. Aa ikisi de kereste fabrikasında çalışıyormuş ikisi de bak. İkisi de aynı apartmanda mı oturuyor? Lan Tolga var ya, götürdün ha yine. Bir saniye. He, bunlar kardeşmiş. Soyadları aynı. <clears throat> Ya da karı koca da olabilir. Tabi bilemedim. Soyadlarına dikkat etmedim. Ben de manitacılık yapıyor sandım. Evli olabilir. Evet. Ama çok tatlı bir çiftti. Oğlum nasıl işçi talebi var ya? İyi eğitimli adam bak burada çalışıyor. Neden biliyor musunuz? Biz çünkü daha buraya iş yerini yapmadık. Bu şarkıya geçelim. Yeni toprak al. Almıyorum lan. Sal. Şimdi. Aa, burası New York. Şimdi iş yeri aslında sahil tarafını... Yok ya, ben bu tarafı iş yerleri yapacağım. Sahil komple konut alanı olacak abi. Sahile stadyum falan yapacağım.